Vahyin ilk emri oku. Oku emrine kainatı bir kitap gibi oku. Bu mana verilebilir bir yönüyle. Ve bir de kendini oku. İnsan da Allahu Teala'nın en antika bir sanatı. Böyle olunca insanın hem kainatı okuması, hem kendini okuması, hem de alemde olup biten olayları mütalaa etmesi beklenir. Bu kısımda kendimizi okumakla alakalı bizde var olan havassın, duyguların, duyuların bazı sırlarını değerlendireceğiz. İlem, bil ki, venzur ve bak, ila kemalin ni'me fi kemalel hikme. Kemal hikmet içinde nimetin kemaline. Buna bak. Ve kemalel hikme fi kemalin nizam. Tam bir nizam içinde hikmetin kemaline bak. Ve kemalin nizam fi kemalil mizan. Tam bir mizan içinde nizamın kemaline bak. Fi sanatil havasil hamsetil insaniye. İnsanda bulunan havası hamse, yani görmek, işitmek, koklamak gibi bu beş duyu sanatı içinde. Demek ki bu beş duyuda hem nimet ciheti var, hem de gayet bir hikmet var. Hem bir nizam var, hem de bir mizan var, ölçülülük var. Yani sadece göz üzerinden değerlendirme yapacak olsak, insana göz gerekiyor mu? Elbette gerekiyor. Bir mi gerekiyor, iki mi? İki olması daha güzel. Ve bu bir nimet mi? Evet, nimet oluyor. Hikmet mi? Evet, hikmet. Nizam var mı? İşte buraya bu şekilde yerleştirilmiş. Ölçü var mı? Evet, bir ölçü de var. İz fataraha fatiruha bi vad'iyetin. Çünkü bu havası, bu duyuları Fatır onu Allah yarattı. Öyle bir vaziyette ki ve cehhezeha saniuha bi cihazatin, ve bunların saniyi bunları donattı. Öyle cihazlarla donattı ki yahissül insanu biha, insan bunlarla hisseder ve yuzevvigu, insana böyle bunlar tattırır sahibine. Hususiyati cemi envai semerat vel ezhar vel asvat vel ravaih ve gayrihi. Ve işte ne kadar meyveler, ne kadar çiçekler, ne kadar sesler, ne kadar kokular varsa insanın bu beş duyusu bunları alabilmektedir. Hani sensör örneğini ben bazen veriyorum.
Diyelim ki arabanızla arkayı o sensör vasıtasıyla görebiliyorsunuz. Ama sensör olmasa arkayı göremeyeceksiniz. O ses yapmayacak. İşte Allahu Teala bize öyle sensörler vermiş ki mesela dil bir et parçası ve hangi şeyi yemişsek acı, tatlı, ekşi, bunların tonları, tatlının nice tonları, ekşinin nice tonları, acının nice tonları, bütün bunları insanın dili ayırt edebiliyor. Gözü bütün renkleri ayırt edebiliyor. Kulağı bütün sesleri birbirinden ayırt edebiliyor. Ve bu çok harika bir durum. Ve bunda tam bir nimet var, tam bir hikmet var, tam bir nizam var, tam bir mizan var. Hatta inne fi haseti zâika, tat alma yani dilde hissiyat ragiga dakiga muntazama bi adedi tu'umu cemi ecnâsi semerat ve envaiha ve asnafiha. İnsanın dilinde gayet ince, dakik, muntazam bir şekilde bütün meyvelerin, bunların nevilerinin, sınıflarının cinsleri sayısınca tat alma duyusu oraya yerleştirilmiş. Yani elmaya tatlı diyoruz diyelim, şeftaliye de tatlı diyoruz ama ikisinin tadının aynı olmadığını dilimiz ayırt ediyor ve vicdanen bunu biliyoruz. Balın tadıyla reçelin tadının aynı olmadığını vicdanen biliyoruz. Ve herkese aynı şekilde hassatus sem, işitme hassası kulak, li hususiyat ma la yuhattu minel asvat. Bu da seslerin sayıya girmez özelliklerini ayırt edebiliyor. Mesela dünyada 8 milyardan fazla insan var. Her birimizin sesi bize has. Başkasında o ses yok. Yani oraya o kadar böyle incelikler verilmiş ki hayran kalmamak mümkün değil. Yani herkes şunu diyebilir. Sima olarak ben dünyada bir taneyim, ses olarak da bir taneyim. Gerçekten de öyle. Ve insanlarla ilgili sesi mesela önce ikiye ayıralım. Erkek sesi, kadın sesi. Kadın sesi kimin olursa olsun kadın sesi olarak bellidir. Daha ince, daha tiz bir ses ve onun sesinden kadın olduğu bellidir. Erkek sesi de erkek sesi olarak bellidir. Dünya nüfusunun yarısı erkek, yarısı kadın. İşte o ses tellerine Allahu Teala öyle özellik vermiş ki hiçbir kadının sesi diğer kadın sesine benzemiyor. Hiçbir erkeğin sesi diğer erkek sesine benzemiyor. Öte yandan kendi sesimizin ömür boyu geçirdiği merhaleler.
İşte çocukken sesimiz daha tizdi ama yine bizim sesimizdi. Bizden, şu andaki sesimizden izler taşıyordu. Çocukken de sesimiz hiçbir çocuğun sesine benzemiyordu. Büluğa erdiğimizde ses biraz kalınlaştı ama bize ait olduğu yine belli. Ve la siyyeme el batına, özellikle insandaki batıni hassalar, elleti hiye ekseru gınâen ve cihazen, batınımızda yer alanlar daha zengin ve cihaz olarak daha fazla. Yani batini duygularımız da nasıl ki göz, kulak bunlar böyle çok harika, dil çok harika. İnsanın batınında yer alan akıl gibi, bilgilerimizi birbirinden temyiz etmek, tasnif etmek gibi bunlar da zahirde görülenlerden çok harika bir şekilde icraatı var. Ve min hâze sır, işte bu sırdan belagat camiiyetu fıtratil insan ila derecetin, insan fıtratının camiiyeti öyle bir dereceye ulaştı ki sayyarat hâzel insan, insanı şöyle kıldı. Mazharan, insanı bir mazhar kıldı. Lima la yuhattu min envai tecelliyati esmai fatirihi celle şanuhu. Şanı celil olan fatırının, yüce yaratıcının isimlerinin tecellilerin sayısız nev'ilerine bir mazhar kıldı. Yani bizdeki bu zenginlik, bizdeki bu kabiliyet ilahi tecellilerden gelen bir durum ve onları birbirinden böyle ayırt edebiliyoruz. Ve zâigan, ve insanı tadıyor kıldı, tat alır kıldı. Lima la yuaddu min elvani ni'amihi. Allah'ın nimetlerinin çeşit çeşitlerinden, sayısız böyle çeşit çeşit nimetlerden insanı zevk alır kıldı. Arabamıza benzin doldurmakla yemek yememiz bir yönüyle benziyor. İkisi de enerji. Araba işte benzinini koyduğumuzda çalışıyor. Biz de gıdamızı aldığımızda hareket edebiliyoruz. Ama bizim yemiş olduğumuz şeyler benzine kıyas edilecek şey değil. İnsan eliyle dokunuyor. Mesela bir portakalı düşünelim. Ne kadar latif bir durum. Ve burnuyla ondan bir koku alıyor. Dilim dilim yapılmış, ondan bir keyif alıyor. Ve ağzına götürdüğünde dili bundan bir zevk alıyor. Mideye indiğinde mide doymuş olmanın keyfini yaşıyor. Öte yandan bütün vücudumuz da bu şekilde gıdasını almış oluyor, vitaminlerini almış oluyor. Allahü Teala bizleri bütün isimlerinin tecellilerine çeşit çeşit tecellilerine mazhar olacak bir kabiliyette yaratmış. Amme nevaluhu, onun nimetleri her şeyi kuşatmıştır. Meseluke eyyühel insan kemeselil merkezil umumiyyi telefon. Ey insan, senin bu havasla alakalı, gerek zahiri gerek batini havaslarınla alakalı durumun bir santral, telefon santralına benzer. Fekema enne fihi li muhaberati kulli mevki fil vilayat miftahun has. Nasıl ki telefon santralında her bir vilayet için orada bir mevki bulunmakta, ona has. Eskiden telefonlar böyleydi. İşte falan şehirle görüşeceksin. Merkeze bağlanıyordu insan. Onlar ilgili yerleri kullanmak suretiyle orayla bağlantınızı sağlıyorlardı. Şu anda da kodlar itibariyle böyle. 312 ile Ankara ile bağlantı kuruyorsun. 212 ile İstanbul'la bağlantı kuruyorsun. Bu şekilde her biri oranın bir anahtarı hükmünde oluyor. Yani öyle bir anahtar, öyle bir sistem olmasa bağlantı kuramayacaksın. Kezalike fike lihissi zevki cemi envai ni'amihi. Aynı şekilde sen de Allah'ın bütün nimetlerinin böyle tatma hissi var. Ve li zevki lezzeti masariyetike, ve senin mazhariyet lezzetinin tadı var böyle. Lima la yuhattu, hadsiz bir şekilde min aksami tecelliyatihi, Allah'ın sınıra girmez, yani sınırsız tecelliyatının kısımlarıyla alakalı mefatihu mahsusa, sende özel anahtarlar var. Anahtar derken anahtarla açıyoruz ya, elektriğin düğmesine basıyoruz, aydınlanıyor gibi veya kapıyı açıyoruz, giriyoruz. Göz bir anahtar gibi, göz ile renkler alemine açılıyoruz. Kulak başka bir anahtar, sesler alemine açılıyoruz. Dil başka bir anahtar, işte tatlar alemine oradan açılmış oluyoruz. Ulligat bi re'sike ve letaifike, bunlar senin başına, latifelerine asılmıştır. Festamilha, öyleyse bunları kullan. Gözü, kulağı, dili, bunları kullan. Kema yarda bihi bari'uha, barisi bunlardan razı olacak şekilde. Bari, Kur'an'da geçen Allah'ın isimlerindendir. El-Halikul Bari'ul Musavvir. İşte Halik, Bari, yaratıcı manası veriliyor ama kusursuz yaratan, düzgün yaratan, öyle bir inceliğe dikkat çekiliyor. İşte sana bu azayı kusursuz bir şekilde veren Rabbinin yolunda bunları kullan. Bil hareketi bi mizani şeriatihi. Şeriatının ölçüsüne uygun hareket etmek suretiyle Allah'ın razı olacağı bir şekilde bunları kullan. Gerçekten çok muhteşem bir mana. Sana bu kadar harika cihazat verilmiş. Sana düşen bunları veren zatın razı olacağı şekilde kullanmaktır. Ve min hâze sır, işte bu sırdandır ki yümkünü tefavut bila nihaye beyne meratibi lezaizi şahseyn huma fi aynı cennetin ve fi aynı mekan. Yani cennette aynı mekanda bulunan iki şahısla alakalı çok farklı lezzet mertebeleri bu sırdan anlaşılır. Yani ikisi aynı cennette, aynı mekanda ama aldıkları lezzet bir değil. Bediüzzaman bunu cennetle ilgili bahiste 28. sözde ayrıca açıklar. Mesela ziyafete davet edilmiş iki insan. Bunlardan birisi diyelim ağzının tadı bozulmuş, gözü o kadar görmüyor, etraftan çok hoş sesler geliyor ama kulağı pek işitmiyor. Ama diğeri gayet acıkmış vaziyette, gözü gayet keskin, kulağı gayet iyi duyuyor. Aynı mekandalar, aynı yerdeler. Zevkleri aynı mı olur? Hayır. Yerden göğe fark olur. İşte benzeri bir şekilde de cennette aynı mekan, aynı ortamda bulunan iki insan birbirinden çok farklı şekilde, çok farklı mertebelerde lezzet alır. Ve beşaratu el mer'u ma men ahabbe, kişi sevdiğiyle beraber hadisinin müjdesi bunu gösteriyor. Gad tecma'u beynel edna vel a'la. İşte bu en aşağıda olanla en âli olanı cem edebilir. Yani bir yanda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, öte yandan avamdan bir ehli iman ama peygamberi seviyor. İki kişi sevdiğiyle beraber aynı cennette olurlar ama aynı mekanda da bulunurlar. Aldıkları lezzet birbirinden çok farklı olur. Bu farklılık da diyelim göz bize verilmiş, gözü tefekkürde kullanmamıza bağlı. Kulak bize verilmiş, güzel sözleri dinlememize bağlı. Dil bize verilmiş, helalinden tatmamıza ve güzel şeyleri söylememize bağlı. Yani diğer alemdeki alacağımız, eğer cennete nail kılınırsak, orada alacağımız lezzet, oradaki kalite bu dünyadan götürdüklerimizle olacak ve ona göre şekillenecek.